Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin sekseninci bölümünde üç dört beş Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir üçgende alan sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Düz bir ovada kıvrımlı menderesler yapıp sonra doğrusal akan, genişliği ihmal edilen nehrin kıvrım açıları eşit ve A B C doğrusaldır. Kıvrımlar arasındaki üçgensel çayırlıkların alanları on iki dönüm, on sekiz dönüm ve x dönüm olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. Bir kere dikkat ederseniz burada açılardan dolayı buradaki nehirlerin kalınlıkları tabi ihmal edilmiş. Buradaki A D uzunluğuyla buradaki B E uzunluğu bir kere birbirine paralel olacak. Çünkü aralarındaki açılar Z kuralına göre birbirine eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla Z kuralından dolayı A D uzunluğuyla yani A D nehri ile B D, B E uzunluğu yani B E nehri bir kere birbirine paralel. E bu paralelliği birazdan kullanacağız. Ayrıyeten e, burada gördüğünüz gibi B D nehri ile de bakın bu da şöyle. Şunu da çizerseniz C E'yi. Bunların arasında kalan açılara bakarsanız şuradaki açıyla buradaki açının da eşit olduğunu görüyorsunuz. Yine Z kuralına göre bu da bize e, B D ile B D ile C E'nin paralel olduğunu anlatıyor. Şimdi bu paralellikleri nasıl kullanacağız? Biliyoruz ki biz burada iki tane doğru birbirine paralelse bunların arasındaki mesafeler her yerde aynıdır. Yani buradaki örneğin şu on sekiz dönümlük çayırlığın yüksekliğine ben H dersem, on iki dönümlük üçgenin tabanını A D kabul edersem, A D'ye ait olan yükseklik de yaklaşık olarak şu hizaya denk gelmiş olacak. E burada A D ile B E birbirine paralel olduğu için buradaki mesafe H ise buradaki mesafe de yine H olmuş oluyor. O zaman iki üçgenin yükseklikleri eşitse alanları tabanlarıyla orantılıdır. Yani on iki ile on sekizi bir sadeleştirelim önce, oranını bulalım. Alanların oranı dediğimiz gibi e, tabanlarla orantılı olacak çünkü yükseklikleri eşit. E, burada altıya böldüğümde iki bölü üç oranı olduğunu görüyorsunuz. Yani ben buraya iki K'ya üç K diyebilirim. O zaman A D tabanına ben burada iki K diyeceğim. Burası da gördüğünüz gibi üç K olmuş oluyor. Şimdi bu iki bölü üçü ikinci paralellikte nasıl kullanacağız? Bakın bu üç K'ya karşılık burada on sekiz gelmiş diye düşünebiliriz ama alt tarafta gördüğünüz gibi belli değil. Ya da burada bu e, paralel tabanlara bakmamız gerekiyor aslında. B D ile C E birbirine paralel ama bunların oranları belli değil. İşte bunu şöyle kullanacağız. Şimdi ben burada üçgeni tamamlamaya çalışacağım üst taraftan. Şöyle D E doğrultusunu yukarıya doğru uzatabilirim şu şekilde. Yine burada A B C'nin doğrusu olduğunu söylüyor. E, bu doğrusallığı da yukarı doğru devam ettirirsem o da yaklaşık şöyle gelmiş olur. Burada birleşir. O birleştiği noktaya da örneğin K diyelim. Şimdi burada e, gördüğünüz gibi A D ile B E birbirine paralel olduğu için, yani şuradaki uzunluklar birbirine paralel olduğu için burada temel benzerlik var. E, bu temel benzerliği ben kullanacağım. Bakın burada iki bölü üç oranı var. E, buradaki iki bölü üç oranı e, buranın yani K D'nin tamamının oranına eşittir ya da A K'nin şuranın tamamını oranına eşittir. E ben buradan oranları tespit edebilirim. Yani onu yazalım. Temel benzerlikten iki K'nın üç K'ya oranı eşittir. Sol taraftakini yazalım mesela. K D'nin gördüğünüz gibi K E'ye oranı. E buradan da iki bölü üç oranı geldiğine göre biz bunu yerine yazabiliriz. Yani iki K'ya karşılık örneğin ben buraya iki A dersem üç K'ya karşılık şuraya da üç A diyelim. Yani şu uzunluğa iki A dedim. E tamamı da üç A olacağı için buraya da gördüğünüz gibi A kalmış oluyor. Daha sonra biz burada A D uzunluğuyla B E'nin birbirine paralel olduğunu bildiğimize göre burada bakın iki A'ya karşılık iki birim, burada da A'ya karşılık bir birim diyebiliriz. Ayrıyeten burada kırmızıyla gösterdiğimiz paralelliği de kullanmamız lazım. O da bakın buradaki B D uzunluğuyla şöyle göstereyim. B D uzunluğuyla da E C uzunluğu paralel olduğu için buradaki bire iki oranı burada da bire iki oranı olması gerekiyor. E, dolayısıyla buna uygun değerler verirsek daha rahat olacak. O da şöyle. Şimdi A'ya karşılık biz buraya A, iki A'ya karşılık da mesela iki A ya da iki B dersek buranın tamamı üç birim olur. E, üç birime karşılık gördüğünüz gibi üç birim, burası da yarısı olması lazım. E, üç ikiye bölünmüyor. Tam bölünmüyor. Dolayısıyla biz buraları çift seçelim. Yani A'ya karşılık paralellikten dolayı ben buraya örneğin iki B dersem iki A'ya karşılık buraya dört B diyebilirim. E, buradaki B D ile de E C paralel olduğu için e, buradaki sol taraftaki oran bakın iki A'ya A oranı var. Yani bire iki oranı var. Aynı oran sağ tarafta da olmalı. O da bakın burada e, altı B'ye karşılık bakın burada ne olmuş oluyor? Yarısı olması gerekiyor. O da altı B'nin yarısı gördüğünüz gibi burası üç B olmuş oluyor. E bunları bulduktan sonra zaten artık alanları dağıtmak kaldı. E bunu aslında biz sol taraftan da yapabilirdik. Yani şu şekilde. Oradan devam edelim. Bakın burada E, şuradan başlardık mesela. A'ya karşılık on sekiz, iki A'ya karşılık buranın tamamını bulurduk. E, oradan tamamından burası çıkardı. Ondan sonra alanları tabanlarla orantılı olacak şekilde yine dağıtırdık. Yine paralellikleri tabii kullanmamız gerekecekti. Şimdi biz buradan devam edelim. iki B'ye karşılık buradaki alan gördüğünüz gibi on iki ise dört B'ye karşılık ikinin altı katı olduğu için dördün altı katı burası gördüğünüz gibi yirmi dört oluyor. E bize x dönüm lazım olduğuna göre x dönüm tüm üçgeni şöyle bir daha çizersem yan tarafa temsilen şu üçgeni tekrar buraya çizdiğimizi varsayalım. Ee, şöyle yapacağım. Sadece şunu çizeceğim. Bakın burası K noktasıydı. Burası E noktasıydı. Burası C noktası ve burasının da B noktası olduğunu görelim. Şimdi burası gördüğünüz gibi üç B. Buranın tamamı da gördüğünüz gibi altı B olduğunu görüyorsunuz. Zaten bire iki oranı olduğunu görmüştük. Bu altı B'ye karşılık buranın tamamına bakıyorsunuz. Yani K E B üçgenine bakarsanız hepsini topladığınızda on sekiz, on iki toplarsanız otuz, yirmi dört de yukarıda var. Toplam burası gördüğünüz gibi elli dört oluyor. O zaman buradan devam edersem altı B'ye karşılık elli dört ise üç B'ye karşılık altının dokuz katı elli dört olduğu için üçün dokuz katı burası da gördüğünüz gibi yirmi yedi olmuş olur. Zaten biz buraya x olduğunu biliyoruz. O yüzden x eşittir gördüğünüz gibi yirmi yedi dönüm olmuş oluyor. Cevabımız da A seçeneği gelmiş oldu. Tabi bunu farklı yollarla da, yani oranları farklı şekillerde de bularak yine benzerlik yardımıyla bulabilirsiniz. E, o şekilde de siz deneyerek görebilirsiniz. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.